Ne çitoniye? Vamatan eri. Teri baraka.
Ne göre?
Yeki dur avata.
Sırtlan bu. Baksan zıplıyor.
Belli ya.
Ben Cuma Şahin, Şanlıurfa Birecik Tüten köyünde oturuyorum. Ee, bizim burada Kırk Mağara Dağı var. Ee, bu çizgili sırtlanların Kırk Mağara Dağı'nda yaşadığına dair daha önce e, hem çoban olarak hem de doğada gezen insanlarımız, bağa bahçeye o tarafa giden insanlarımız tarafından birkaç defa görüntülenmiştir. Ee, işte en son iki gün önce e, gece yolda giderken rastladım. Başta tanıyamadım. Herhalde ayağından yaralanmıştı. Sanırım galiba ya ara çarpmıştı ya da bir şey olmuştu. Kendisine aslında birebir müdahale etmek istedim ama ilk başta çekindiğimiz için müdahale edemedik. Yetkililere haber verene kadar da kayboldu hayvan karanlıkta. Biz bu çizgili sırtlanların da zaten neslinin tükendiğine dair duyumlar aldık. Artık bunu biliyoruz. Zarar vermemeye çalışıyoruz, rahatsız etmemeye çalışıyoruz. Bizim burada Kırk Mağara Dağları'nda yaşıyorlar. Buradan bütün hayvanseverlere de sesleniyorum. Gelip ziyaret etmelerini, ne bileyim belgesellerini çekmelerini falan da talep ediyorum. Burada misafir etmek istiyoruz.